Matematik Öğretmenim kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, LGS 2022'ye hazır mısınız? Evet, bildiğiniz gibi LGS 2021'i geride bıraktık ve LGS 2021'e giren öğrencilerimiz için artık tercih süreci başlayacak ve onlar da inşallah istedikleri liseye yerleşecekler arkadaşlar. Biz şu andan itibaren LGS 2022'ye yönelik hazırlıklarımızı, çalışmalarımızı yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet, bu videoyu yayınladığımız tarih itibariyle LGS 2022 bir yıllık bir zaman dilimi var yaklaşık olarak arkadaşlar. Bu videoyu bu süre içinde bir yıl öncesinde çekme amacım sizleri LGS 2022 hem psikolojik olarak hem de ders çalışma konu kısmı olarak tam anlamıyla hazırlamak arkadaşlar. Önümüzde bir yıllık bir çalışma dilimi, çalışma zamanı var. Eğer bu çalışma zamanını etkili kullanırsak arkadaşlar, hem kendimizi sıkmadan hem sosyal aktivitelerimizi yaparak güzel bir şekilde bu süreci atlatıp inşallah istediğimiz puanı alıp istediğimiz liseye gideceğiz arkadaşlar. Tek temennimiz ve çalışma azmimiz bu arkadaşlar. Öncelikle aramızda beni tanımayan arkadaşlarım varsa ben kısa bir kendimi tanıtayım. Ben Mustafa Öğretmen, Hacettepe Üniversitesi Matematik Öğretmenliği Bölümü mezunuyum arkadaşlar. 2018 yılında üniversitemden mezun oldum ve şu anda Milli Eğitim Bakanlığımızda matematik öğretmeni olarak görev yapmaktayım arkadaşlar. LGS 2022 sürecinde sizlerin yanında olacağım. İnşallah sizlerin yanında bu süreçte sizlerin yanında olacağım arkadaşlar. Derslere nasıl çalışacağımız, nasıl program yapacağımız konusunda sizlere yardımcı olacağım. Arkadaşlar, benim çok önem verdiğim ve içeriklerini hazırlarken çok uğraştığım, sizler için çok emek verdiğim kısım ve sizlerin de yararına olacağını düşündüğüm kısım arkadaşlar. 2022 LGS yönelik matematik konu anlatım videolarımız, soru çözüm videolarımız kanalımızda bulunmaktadır arkadaşlar. Ve ilerleyen günlerde yeni videolarımız da kanalımızda olacak arkadaşlar. Sizler de tüm bu gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ücretsiz bir şekilde arkadaşlar, buraya lütfen dikkat edin. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hem özel derslerde edindiğim tecrübeler, hem Milli Eğitim Bakanlığımızda çalıştığım yıllardaki edindiğim tecrübeler, hem de üniversitemden edindiğim tecrübeleri sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu süreçte sizlerin abisi, arkadaşı ve öğretmeni olarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle biz en başta LGS 2022 konuları neler bir bunu belirleyelim arkadaşlar. Bunları net bir şekilde sınırımızı çizmiş olalım. Bizler hangi konulara çalışacağız? Hangi konulardan sorumluyuz? LGS 2022'de bizden hangi derslerden hangi konular bekleniliyor? Önce bunu bir kararlaştıralım arkadaşlar. Evet, öncelikle 2022 LGS Türkçe konularına bakalım arkadaşlar. Evet, şu an ekranda görmüş olduğunuz konular LGS 2022 Türkçe konuları. İsterseniz ekran görüntüsü alarak ya da Bir not defterine yazarak bu konuları sizler de alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bildiğiniz gibi cümlede anlam, sözcükte anlam, ses bilgisi, parçada anlam, noktalama işaretleri, yazım kuralları, fiilimsiler, cümlenin ögeleri, cümle vurgusu, fiilde çatı, yazı türleri, anlatım bozukluğu, cümle çeşitleri, söz sanatları, LGS 2022 Türkçe konularımız. Bildiğiniz gibi LGS 2021'de Türkçe'de dil bilgisi konularımız çıkmamıştı arkadaşlar. Ama LGS 2022'de şu an için çıkacağını biliyoruz. Eğer yeni bir açıklama, yeni bir gelişme olduğunda bunu hızlı bir şekilde sizlere aktaracağım arkadaşlar. Evet, 2022 LGS matematik konularına geçelim. Evet, benim de kendi alanım olduğu ve size bu konularda videolar çekeceğim için arkadaşlar bu kısmı çok önemsiyorum. Çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler. Zaten bu üç konu iç içe girmiş bir şekilde arkadaşlar. Çarpanlar ve katlar konusunu biz kareköklü ifadelerde de göreceğiz. Üslü ifadelerin içinde de, üslü ifadeleri kareköklü ifadelerin içinde de göreceğiz. Onun için bu üç konuyu çok iyi öğreneceğiz arkadaşlar bu süreçte. Evet, dördüncü konumuz veri analizi. Beşinci konumuz olasılık. Altıncı özdeşlikler ve cebirsel ifadeler. Benim en sevdiğim konu. Yedinci doğrusal denklemler. 8 eşitsizlik. 9 üçgenler. 10 eşlik ve benzerlik. 11 dönüşüm geometrisi. 12 geometrik cisimler arkadaşlar. Evet, bu konuların her biri için anlatım videolarımız kanalımızda mevcut arkadaşlar. İlerleyen günlerde tekrardan yeni konu anlatım videolarımız ve soru çözüm videolarımız da gelecek. İnşallah bu konular için sizlere çok yardımcı olurum diye temenni ediyorum. İnşallah olurum arkadaşlar. Evet, 2022 LGS İnkılap Tarihi konular arkadaşlar. Bir kahraman doğuyor birinci konumuz. İkinci konumuz milli uyanış, bağımsızlık. Üçüncü konumuz yolunda atılan adımlar. Dördüncü ya istiklal ya ölüm. Beşinci Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye. Altı demokratikleşme. 7 Atatürk dönemi. 8 Türk dış politikası. 9 Atatürk'ün ölümü ve sonrası. Evet, 2022 LGS fen bilgisi konularınızda şu an ekranda arkadaşlar. Evet, matematik gibi fen bilgisi de sayısal bir ders. Matematikle fen bilgisi ders bildiğiniz gibi aynı kitapçık içerisinde. Onun için aslında matematik başarımızı etkileyen faktörlerden birisi aslında fen bilgisindeki başarımız ve bizlerin mutluluk seviyesi diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sizler de konulara baktıysanız hemen İngilizce konularımıza geçelim. Evet, İngilizce konularımız da şu an ekranda arkadaşlar. İsterseniz ekran görüntüsü alıp isterseniz bir not defterine yazarak bu konuları siz de edinebilirsiniz. Evet, 2022 LGS Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi konuları da şu an ekranda mevcut arkadaşlar. Peki LGS 2022'ye nasıl çalışmalıyız? En önemli kısım burası arkadaşlar. Biz geçtiğimiz süreçlerde, geçtiğimiz LGS'de edindiğimiz tecrübelere göre her ne kadar çalışsak da Her ne kadar azmetsekse eğer belirli bir plan içerisinde veya belirli kriterlere dikkat etmediğimizde arkadaşlar sınavda maalesef istediğimiz puanı, istediğimiz netleri yapamıyoruz arkadaşlar. Onun için ilk maddemizde plan yapalım diye belirledim. Tabii ki bu sizde ben öğrenciyken bana da öğretmenlerimiz derdi plan yapalım. Ben hep sıkılırdım arkadaşlar. Plan yapmak istemezdim. Bana hep böyle sıkıcı, boğucu gelirdi. Onun için adı plan ama ben sizlere bunu anlatırken lütfen size böyle sıkıcı, boğucu gelmesin. Burada plan çok geniş bir çerçeve çizeceğiz arkadaşlar. Yani sınava kaç gün var ve bizim hangi konularda çalışmamız gerekiyor? Şu an bu videoyu yayınladığımda LGS 2022 bir yıllık bir zaman dilimi olduğu için çok rahat bir plan yapacağız. Kafamıza çok rahat düşüneceğiz. Ama sen bu videoya LGS 4 ay kala, 5 ay kala bakıyorsan biraz daha hızlı olman gerektiği, LGS 2 ay 1 ay kaldığında denemelere yoğunlaşman gerektiği, soru çözümlerine yoğunlaşman gerektiğini anlaman gerekiyor ki zaten ben LGS 1-2 ay, 4-5 ay her ayda zaten yeni yeni videolarımız olacağı için o videolarına da değineceğim arkadaşlar. Evet, ikinci ve önemli kısmımız arkadaşlar. Her ne kadar bizlerin soru çözmesi gerekiyor. Hatta matematik adına konuşalım. Yeni nesil soru çözmemiz gerekiyorsa da önce konuları bilmemiz lazım. Çünkü konuları bildiğimiz takdirde bizler soruları yorumluyoruz veya yorumladığımız soruların içindeki o bilgi kısmını halledebilmemiz için konuları bitirmemiz lazım arkadaşlar. Şu an önümüzde bir yıllık bir zaman dilimi olduğu için açıkçası konuları bitirmekte şu an için bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ben inşallah zaten Eylül ayına kadar matematik konu anlatım videolarının çoğunu kanalıma yüklemiş, soru çözüm videolarını yüklemiş olacağım arkadaşlar. Şu an kanalımızda var. Bunu tamamlamış olacağım. Eğer sizler de benim programıma uyarsanız, benim ders çalışma, ders anlatma şeklime uyarsanız Eylül ayına kadar zaten biz çoğu kısmı halletmiş olacağız arkadaşlar. Eylül ayından sonra sürekli soru, kısa tekrar, soru, kısa tekrar buna döneceğiz arkadaşlar. Onun için lütfen geniş bir plan çizelim. Sınava kaç ay var, hangi konuları çalışmam lazım, ne kadar soru çözüyorum, sürekli genel değerlendirme ve konuları ne kadar bitirdim. Bu da önemli arkadaşlar. Evet, üçüncü maddemiz soru çözümü. Bu kısım çok çok önemli. Matematik adına ise yeni nesil sorular. Arkadaşlar bildiğiniz gibi matematikte bizler her ne kadar konuyu anlamış olsak da, bazı soruları çözüyor olsak da yeni nesil sorulara geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu en başından Eylül ayından itibaren, hatta Ağustos ayından itibaren biz zaten sizlere yeni nesil soruları çözüyor olacağız. Her öğrendiğimiz konunun yeni nesil sorusunu sizlerle çözüyor olacağız arkadaşlar. Burada matematik adına en önemli kısım yeni nesil sorular. Lütfen bu yeni nesil soruları sizler de ciddiye alın. Buna yönelik kitaplar alabilirsiniz. Test kitapları ya da internetten kaynaklar indirirken buna göre indirebilirsiniz. Ben önümüzdeki haftalarda sizlere kaynak önerisini zaten bulunmuş olacağım. Ve dördüncü kısım deneme. Tabii ki şu an için yani LGS bir yıl var ya da 6-7 ay, 4-5 aylık zaman dilimi içerisinde denemelere yoğunlaşmayacağız arkadaşlar ki zaten buna yoğunlaşmamak gerekiyor. Bizler konuları bitirdikten sonra ya da bitirmeye yakınlaştığımızda denemelere başlayacağız. Bu tabii ki tam anlamıyla. Eylül ayı itibariyle bitirdiğimiz konulardan deneme çözebiliriz. Ekim ayı itibariyle, Aralık, Ocak ayı itibariyle bitirdiğiniz konularda deneme çözmenize sıkıntı yok. Bitirdiğimiz konulardan deneme çözebiliriz. Ama genel denemeleri ise arkadaşlar sınavlara 1 ay, 2 ay kala çözeceğiz arkadaşlar. Evet, Dalgalı Gündem Matematik Öğretmenim kanalı olarak benim sizlere LGS 2022'ye yönelik şu an için aktaracağım bilgiler ve aktaracağım kriterler bunlar arkadaşlar. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde tekrardan söyleyeceğim üzere yeni videolarımız, yeni konu anlatım videolarımız ve sizlere yol gösterme anlamındaki videolarımız gelecek, gelmeye devam edecek. Sizler de kanalımıza destek verip LGS 2022 sürecinde bizlerin desteğini almak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca lütfen yorumlarda bu LGS 2022 sürecinde siz neler istersiniz? Bu süreçte neler olsun? Mesela bir kamp yapabiliriz ya da soru çözüm videolarımızı artırabiliriz. Daha benzeri, daha başka sizlerin aklına neler geliyorsa arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın. Ben yorumlarınızı çok çok önemsiyorum. Yorumlara göre yeni videolarımız gelecek arkadaşlar. Ayrıca LGS 2022'de yanınızda olacağımız gibi 12. sınıf öğrencilerimiz için YKS 2022'de de yanlarında olacağız arkadaşlar. YKS 2022 ile alakalı videolarımız da yakın zamanda gelecek. Ayrıca 5. sınıf öğrencilerimiz, 6. sınıf öğrencilerimiz, 7. sınıf öğrencilerimiz yazın ne yapmalı, nasıl ders çalışmalı? 9, 10, 11. sınıf öğrencilerimiz yazın ne yapmalı, YKS'ye nasıl hazırlanmalı? Bu yönde de sizlere yol gösterici videolarımız gelecek arkadaşlar. Evet, ben Mustafa öğretmeniniz olarak bu videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza vermiş olduğunuz desteklerden dolayı ayrıca teşekkür ederim. Yeni videolarımızda, daha güzel videolarımızda, sizlere seslendiğimiz yeni videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Her birinizi çok değerli görüyorum arkadaşlar. Lütfen bu değerinizi hissedin. Kendinizi çok çok değerli görün. Her biriniz çok değerlisiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.